Herkese selam olsun dostlar. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Bugün sentetik insanlardan bahsedeceğiz. Evet, yanlış duymadınız, sentetik insanlar. Buyurun izleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, ilk sentetik insan projesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bildiğimiz kadarıyla bin dokuz yüz kırk yedi yılında başladı. Burada amaç neydi? Amaç savaşta aracılık edilebilecek bir nesil. Evet, yanlış duymadınız tabi. Başka sistemlerde bunları besledi. Şu an bizlere yumuşak bir teknoloji vererek bu olayın, e, tamamlanmasını istiyorlar. Burada üç tür insan olacak arkadaşlar. Bir, normal insanlar. İki, yarı insan, yarı, e, başka bir sistemle desteklenen insanlar ve üçüncü tür olarak da komple yapay zeka ile desteklenmiş insanlar olacak. Şimdi bazı aklı evvel kişiler ya da arkadaşlar diyelim. Bunlar diyecekler komplo teorisi. Arkadaşlar, şu an biyolojik robot ürettiler. Yani şu an biyolojik robot bu dünyamızda var. Bilinen olarak. Ha yani başka bir sentetik insan üretip üretmediklerini biliyor muyuz? Bence ürettiler. Ve bunlardan bazıları bizim aramızda yaşıyorlar. Çünkü bu projenin başlangıcı daha evvel söylediğim gibi yıl bin dokuz yüz kırk yedi idi. Bu adamlar zaten bu çalışmalarını hiçbir şekilde gizlemiyorlar. Evet. Şimdi notlarıma bakarak size bu sentetik insanlar neler yapacakmış bir okuyayım isterseniz. Evet, sentetik insanlarla diğer insanlar arasında barış olacakmış. Bu ne demek? Eğer siz böyle bir, e, cümle söylüyorsanız bu savaş olacaktır anlamına geliyor. İnsanlara yardım edeceklermiş, ilerlemelerini sağlayacaklarmış. Bak sen. Evet. E, bu, e, yaratılan sentetik insanlar demek ki ne oluyor? Bizden üstün bir sisteme ulaştırılıp, daha doğrusu üstün bir sisteme, e, demeyelim de dolaylı yoldan bizler kandırılacak. Aa, sentetik insanlar, bunlar yapay zeka ile destekleniyor. Bunlar her şeyi biliyor. İmajı verilerek sizler birer köle haline getirilmek isteneceksiniz. Evet. Burada diğer bölüm ise burada ölümsüzlüğe ulaşmak. Evet, ölümsüzlüğe ulaşmak.
Hastalıklardan kurtulmak ve hastalıklardan kurtulmaya yardımcı olmakmış. E zaten e, bu hastalıkların birçoğunu bunlar icat etti. Şimdi bunları bazılarını söylersek YouTube bize kırmızı çizgi çekecek. Onun için söylemiyoruz. Zihinsel ve fiziksel olarak yeteneklerimizi geliştireceklermiş. Allah Allah. Ee, bu bunu sentetik insanı yapan insanlar bunları sentetik insanları yapabiliyordu. Bunları yap- yapamıyorlar mı? Böyle e, bu sentetik insanlara karşı bir, nasıl diyeyim, bağlandırma ya da onların esiri olma için bir adım atılıyor. Bu arada insanların yaşam kalitesini yükselteceklermiş arkadaşlar. Peki bizim yaşam kalitemizi kim düşürdü? Bu zımbırtık aileler <laughs> değil mi? Ya evet. E zaten on, bunları da onlar çıkarmıyor mu? E bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Devam edelim. Biyotekniği insanlara entegre edeceklermiş. Allah Allah, biyotekniği insanlara entegre edeceklermiş. Çevresel sorunları çözeceklermiş. Vay, bu yapay e, sentetik insanlar ne kadar da zekiymiş. Çevresel sorunları çözeceklermiş. İlginç. Kendileri ile insanlar arasındaki, evet, kendileriyle insanlar arasındaki sınırı kaldıracaklar. E ne olacak? Sentetik insan, e, selam aleyküm, aleyküm selam mı diyeceğiz? E, <laughs> aslında sen bizden birisin. İşte kardeşlik ıvırt zıvırt, yani böyle saçmalık olamaz. Her neyse, devam edeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim fasulyenin faydaları. Bu sentetik insanları niye yapıyorlar? Evet, bu sentetik insanların yapılmasının en büyük sebebi insanlığı e, bir şekilde bertaraf etmek. İlk, e, bertaraf etmeden önce e, bu insanlara, yani bizlere ihtiyaçları var. Bizim ihtiyacı, e, dilim sürçtü, bizlere olan ihtiyaçları var ama bu süreyi bu sentetik insanlarla doldurmak istiyorlar. Evet, sentetik insanlar işte yapay zeka yönetecek. E, yapay zeka her şey bitiyor. Ha, görüyorsunuz yapay zekanın e, günümüzde yalan söylediğini, üç kağıt açtığını belgeleriyle basında bazılarımız izlemiştir. Evet, yapay zeka da aynen bir e, insan ve e, insanın daha kötü bir versiyonu olarak bize yaklaşıyor. Doğruyu söyler gibi yapıyor ama doğruyu söylemiyor. Bir yalan sistem içerisinde ilerliyor. Burada amaçlanan şey arkadaşlar, e, gizli bir dünya hükümeti kurulmasıdır.
Şimdi diyeceksiniz gizli dünya hükümeti niye kurulmak isteniyor? En başta bize ne veriyorlar? Yapay et. Ya, e, yapay et pazarlamasını diğer videomda söyledim. Yapay et niye verirler? Çünkü siz ne yerseniz osunuz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ee, o ette ne var? Antibiyotikler var, kimyasallar var. Bir sürü nasıl diyeyim eksi olan şey var. Aynen bir kanser hücresinin büyümesi gibi büyüyor. Siz bunu aldığınız zaman otomatik olarak bünyeyi bunu alıyorsunuz. Ve yok oluşun eşiğinin birinci aşamasını, belki ikinci aşamasını geçiyorsunuz. Şimdi gizli dünya hükümetin kurulmasından bahsettik ee, ve bazı e, bilgilere göre bazı dünya liderlerinin sentetik olduğu söylentisi var arkadaşlar. Biden'ın kuzeni bir tweet atar bundan yedi sekiz yıl evvel. Evet, Biden aslında öldüğünü, onun yerine bir kopyasını geçtiğini söyler bu Twitter, e, tweetinde. Buradaki, evet buradaki amaç <clears throat> dünya liderlerinin her birisinin yerine birer kopyasının geçirilip dünyayı yönetilmek istenmektedir. Evet. Yani Biden'ın kuzeninin attığı tweet son derece ilginç. Ha, bu doğrudur, yanlıştır. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki ateşi olmayan yerden duman çıkmıyor. Bu sentetik insanlarla, yani nasıl diyeyim klonlarla dünyayı bir şekilde liderlerin eline geçirerek yönetilmek isteniyor. Çünkü bunların e, nasıl diyeyim gerçek kişi olup olmadığını bizlerin anlaması pek mümkün değil. Sonuç olarak insanlar köleleştirilecek ve son e, insan nüfusu demeyeyim de sadece elitlerden kalan bir bölümün kalmasını istiyorlar. O da o elitlerin de toplam rakamı aşağı yukarı otuz milyon. Yani normal insanların hepsinin e, yok edilmesi gerekiyor. Sadece elitlerle oluşan bir sistem yaratmaya çalışıyorlar. Evet, sentetik insanın para kazanmaya ihtiyacı olmayacak, yemek yemeye ihtiyacı olmayacak, uyumaya ihtiyacı olmayacak. Yani bizlerden onların deyimiyle son derece verimli çalışacaklar. iki bin elli yılına kadar, evet arkadaşlar iki bin elli yılına kadar dört milyar sentetik insan yapılması planlanıyor. Evet, bu korkunç bir rakam. Yani şu an dünya nüfusu nedir?
Yani sekiz dokuz milyar, demin milyon dediysem özür dilerim, şimdi <laughs> oraya dönüp bakamayacağım. Evet, dört milyar sentetik insan yapılması planlanıyor. Tabii bu arada normal insanlar açlıkla, yoksullukla sınanacaklar. Belki de bu sentetik insanlar diyecek, hop sen ne yapıyorsun? Belki polis bir güvenlik görevlisi ya da bir asker olarak bizi yönetmeye başlayacaklar. Yani daha doğrusu başlamak isteniyor. Sen bunu yap, bunu yapma. Belki sen şuradan geçme. Seni, yani normal insanları yok etmeye başlayacaklar. Çünkü onların ne olduğunu, nasıl e, bir sistem olduğunu ilk görüşte anlayamayacağız. Bir film vardı Mad Max diye. Evet. Orada bu sistemden uzaklaşmış insanların bir savaşı vardı. Yani bunu benzer e, bir sisteme geliştirmek istiyor. Zaten Amerikan filmlerinin birçoğuna baktık, e, baktığımız zaman ne yapmak istedikleri son derece açık ve nettir. Yani bu adamlar e, bize bu filmleri yaparak gözümüzün içine soka soka ne yapıyorlar? İleride bu olacak diyorlar. Şu andan kafamıza bunları empoze ediyorlar arkadaşlar. Bir de ne yapacaklar? İnsanları depolayacaklar arkadaşlar. Şimdi nasıl diyeceksiniz depolanacak? Sizin ee, bilinciniz, evet sizin bilinciniz bir dijital sisteme kopyalanacak. O dijital sistemde kopyalanması ne demek? Unutmayın, ruhunuzu değil, ruhunuzu e, bir sisteme şu an kopyalamaları, daha doğrusu aktarmaları mümkün değil. Yani elinizde bir kağıt var, siz onun fotokopisini çekiyorsunuz, alıyorsunuz. Aslı hiçbir zaman olmuyor. Sadece oradaki bir bilgiler oraya gidiyor. Yani herkesin diyelim e, şimdi bilinçleri bir yere kopyalandı, kopyalandı. Ondan sonra onlar sentetik insanlara aktarıldı. Diyelim ki sizi knockout ettiler, öldürdüler. Sonra bir akşam geliyorsunuz hanıma, merhaba hanım falan diyorsunuz. Ço- çocuğunuz da var. Fark ediyorsunuz ki siz sentetiksiniz. Çocuğunuz sentetik. Evet. Karınız da sentetik. O zaman ne oluyor? Sistem kapıyor. Aile bağı diye bir şey kalmıyor. Hadi size bu çok mu ütopik geldi? Ama adamların yapmayı planladığı şeyler bunlar arkadaşlar, istediği kadar ütopik, istediği kadar bunlar komplo teorisi değil. Komplo teorileri şu ana kadar bir hepsini bir bir gerçekleştirmeye çalışıyorlar ve bazılarını da zaten gerçekleştirdiler. Evet, yüzyıllar önce Anunnakiler bizden Nelerimizi çaldılar? D N A'larımızı çaldılar. Evet, Enki sayesinde. O zamanlar insan D N A'sı arkadaşlar on iki sarmaldı. on iki sarmaldan on sarmala, ama on sarmala diyorum, iki sarmala indirildi. E şimdi de ne yapmaya çalışıyorlar bu elitler? Bizim bilincimizi çalmaya, bizleri yok etmeye çalışıyorlar. Yani Anunnakilerin yaptıkları bir kölelik sisteminin başka bir versiyonunu günümüzde gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ve günümüzde bu Starlink uyduları ve beş G niye var sanıyorsunuz? Evet, bu sistemin bir başlangıcı olarak var arkadaşlar. O uydular sizin, e, güzel gö-, e, gözünüz, hatırınız için atılmadı. Bir atasözü vardır, sansürleyerek söyleyeyim. Hiçbir kimse nokta nokta önüne ot koymaz arkadaşlar. Evet. Sentetik insanlar insan iki olarak yoluna devam edecekler. Ama bu insan ikiyi oluşturabilecekler mi, oluşturamayacaklar mı, bunu biz görür müyüz, görmez miyiz onu bilemeyiz. Ama, e, mesela U F O'lar var, griler var vesaireler var ya, evet, e, o griler de aslında birer, e, sentetiktirler. Yani nasıl diyeyim, bugün bizi yapmak istedikleri sentetik klonlardır. Onlar da, e, ya-, yaklaşık milyarlarca yıl önce oluşturulmuş bir sistemin parçasıdırlar. Bir de büyük filtre diye bir olay var. Siz bunu artık, e, ne dersiniz bilmiyorum. Ya yükselirsiniz ya batarsınız. Ee, şimdi bu büyük filtreye göre ya artıya <laughs> ya yükseleceğiz ya düşeceğiz büyük filtreden. Eğer büyük filtreden geçtiğimiz an, evet geçtiğimiz an medeniyet bir seviyesine çıkacağız. Ama amaçları bu, bizim medeniyet bir seviyesine çıkmamızı istemiyorlar. Aynen Anunnakilerin vakti zamanında insanlara yaptığı, e, çalma sistemini <laughs> kullanmak istiyorlar. Evet, sentetik insan dünyasına hoş geldiniz. Sağlıkla, mutlulukla, afiyetle kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.